Başarılı yarışmacılarından biriydiniz hakikaten.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Umarım siz de bizi iyi hatırlarsınız.
Tabii tabii.
Buna katkıda bulunmak amacıyla bir kitap armağanımız olacak.
Kitap. Sadece kitap mı?
Hangi kitabı armağan ettik efendim Serkan Bey?
Çalınan Yüz.
Çalınan Yüz. Anlamlı, manidar bir isim var.
Evet, çok manidar gerçekten.
Evet, teşekkür ediyorum. Alkışlar Serkan Bey için efendim, bravo.
Dur kız dur. Ben kitabı arkada arkadaş imzalatayım.
Sizi böyle alıyorum Halil Bey.
Mümkün mü bu?
Döndüm Halil Bey'e. Şimdi sırada onun sorusu var.
Döndük bana ve Halil.
İşte hep birlikte görüyoruz.
Evet, okuyalım.
Elazığlı bir tanıdığımızın düğününe gittiğimizde çayda çıra oynayan kızların ellerinde ne taşıdıklarını görürüz.
Lan ne kadar kazık soru bu. Bir de küçücük yazmışlar. Çayda çıra, tencere, türkü.
Türkü, iyi türkü söyler misiniz?
Söylerim canım.
Hadi biraz söyleyin bakalım bize. Şöyle küçük bir kuple bir şey söyleyin. Bakın nasıl rahatlayacaksınız.
Küçük bir şey. Tamam söyleyeyim.
Biz de mutlu edeceksiniz.
Tamam.
Minik bir şey söyleyin bakalım.
Tamam. Mutlu ol. Tamam. Ben bir <laughs> Ne kadar güzel söyledim değil mi?
Bravo.
<laughs>
Nasıl ama tespit ettim sizin türkü söyleme şeyiniz olduğunu.
Sen zaten cin gibisin canım.
Var mı son bir arzunuz, isteğiniz efendim elektroşok öncesinde?
Elektroşok mu? Ne elektroşok lan? La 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 ne biçim ya yarışma la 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 bu la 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 oğlum ne yapıyorsun la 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 la.